Omega 3 tüketiminin faydaları gerçekten de saymakla bitmeyecek kadar çoktur. Öncelikle omega 3 yağ asitleri vücut için esansiyel yağ asitleridir ve vücut tarafından üretilemezler. Bu yüzden dışarıdan besinler aracılığıyla alınmaları gerekmektedir. Omega 3 yağ asitleri kalp sağlığını korumak için oldukça önemlidir. Düzenli olarak omega 3 tüketen kişilerde kalp krizi riski daha düşüktür ve kan basıncı kontrol altında tutulur. Ayrıca omega 3 yağ asitleri beyin sağlığı için de oldukça faydalıdır. Özellikle çocukların beyin gelişimi için omega 3 alımı çok önemlidir. Bunun yanı sıra depresyon ve anksiyete gibi ruh sağlığı sorunlarının tedavisinde de omega 3 yağ asitlerinin etkili olduğu bilinmektedir. Omega 3 yağ asitleri aynı zamanda iltihaplanmayı azaltıcı etkiye sahiptir ve bağışıklık sistemi üzerinde olumlu etkileri vardır. Ayrıca cilt sağlığı için de omega 3 tüketimi önemlidir. Omega 3 yağ asitleri cildin nem dengesini korur, akne ve diğer cilt sorunlarının önlenmesine yardımcı olur. Sonuç olarak omega 3 tüketimi sağlık açısından oldukça önemlidir ve düzenli olarak omega 3 içeren besinleri diyetimize eklememiz gerekmektedir. Balık, ceviz, chia tohumu gibi besinler omega 3 yağ asitleri bakımından zengin kaynaklardır ve bu besinleri düzenli olarak tüketerek sağlıklı bir yaşam sürdürebiliriz.